Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle Reis Akademi nasıl kullanılır, ne işe yarar bu Reis Akademi, ondan bahsedeceğim. Reisacademy.net'e geldiğimiz zaman ana sayfada burada bizim Reis Akademi'nin içindeki etkinlikler, Reis Akademi'nin Twitter'daki etkinlikleri, burada borsadan falan <clears throat> etkinlikleri alırsak arkadaşlar, mesela yarışma falan burada paylaşıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bütün haberleri görebilirsiniz arkadaşlar. Haber akışımız burada. Direktmen bastığınız anda direktmen haberin kaynağına gider. Aşağı indiğimiz zaman Total Market Cap, Ethereum, Bitcoin grafiği. Aşağı indiğimizde sol tarafta Bitcoin'in grafiği. Ve sağ tarafta da özellikle hani Türkiye sektöründe Bitcoin dominansı pek kullanılmıyor. Kullanılmadığı için de sağ tarafta Bitcoin dominansını entegre ettik. Çünkü Bitcoin dominansı yükseldiği anda özellikle Reis Akademi'de ben eklemiştim ama bakabilirsiniz yani Google'a gidip Bitcoin dominansı ile Bitcoin'in endeksi. Mesela hani Bitcoin çıkarken dominans çıktığında altlar ezilir. Mesela dominans red'e düştüğünde Bitcoin çıktığında altcoin'lerde hızlı bir yükseliş. O yüzden Bitcoin dominansı çok önemli bir şeydir yani arkadaşlar. Bir kavramdır. O yüzden buraya eklettim. Kesinlikle yani trade yaparken de bu Bitcoin dominansı göz önünüzde olsun. Özellikle <clears throat> şöyle Türkçe diline çeviriyorum arkadaşlar. Bak tüm değişimlerde de girdik abi. Hacim kısmına girdik. Buradaki bütün şurada gördüğünüz borsalardaki spot alım satımlarını görüyoruz arkadaşlar. Bütün coinleri. Şu anda tıkladım. İnternet biraz yavaş. Çünkü tüm herkese açtığımız için Reis Akademi 24 saatlik bedava kullanım verdiğimiz için bayağı bir akınlar başladı. Geldik mesela arkadaşlar APT. Tıkladık buraya. Tıkladığımız anda APT'ye şu anda üstte APT'nin grafiği açılıyor. Altta RSI değeri. Altta da ARB'nin, APT'nin alım satımları gördüğünüz gibi. KuCoin'den ARB'ler ne kadar? Balina alım satım nokta 15.000 dolarlık alım yapmış. Hacim etkisi. Seri sinyal var burada. Alt tarafta satışları var. Burada gördüğünüz gibi sağ alta tıkladığımız anda 200 sayfaya kadar gidebilirsiniz yani. 200 sinyale kadar. Buradaki bütün tokenlerin spot alım satımlarını görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Binance'dan G2 borsası, KuCoin borsası, OKX'inden tut. Şurada gördüğünüz bütün borsaların arkadaşlar burada alım satımlarını görebilirsiniz. Buna göre de trade atabilirsiniz. Mesela hani APT destekli olur arkadaşlar. Destekli olduktan sonra APT yükselişine devam eder. Bakın gördüğünüz gibi APT'de ciddi alımlar gelmiş spottan ve sonucu ortada. Şuradan desteğinden tepki almış. Tamam mı arkadaşlar? Destekten tepki aldıktan sonra ARB'nin yükselişine bakın. %10'luk bir yükseliş yakalıyor. Yani şu alanda bile ya bak şurada bile tamam mı kırmış şurayı. Tamam 15 dakikalıktaki bir range high oluşmuş. Range high'ı kırmış. Hatta şurada bir test yapmış arkadaşlar. Şura bile 15 dakikada range high'dır. Yani gördüğünüz gibi <clears throat> şu alandan geliyor mesela abi.
Yani şurada bir kırılımını yapıyor. Tamam mı? Spot alımlarda olduğu için APT buradan gidiyor. Yani buradan bile, yani buranın önemi çok büyük arkadaşlar. Spot alım satımlarını görebilirsiniz. Yani bazen öyle bir tokenler oluyor ki arkadaşlar, şurada sinyaller var ya, 20 tane alım, 30 tane alım. Diyorsun yani ya bu coin'i topluyorlar. Ona göre de arkadaşlar trade tarzınız yönünü biraz daha belirleyici oluyor. Yani sağlam trade atmanıza yarıyor yani. Bütün borsanın spot alım satımları önünüzde gördüğünüz gibi. Yukarıdan grafiği bile çıkıyor yani. Muazzam bir sistem geliştirdik. Binance'a giriyoruz. Bak şurası da future sistemi. Yani vadeli işlemler. Şu anda Binance'a tıkladığımız anda arkadaşlar Binance'daki bütün tokenleri zaten biliyorsunuz Binance hacim olarak birinci olduğu için genelde Binance'ın botları çok büyük hacim yaptırıyor. Yani şurada da futures işlemleri görebilirsiniz. Yani şu borsaları tek tek tıklamanıza gerek yok. Tüm değişimleri buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hacme geliyorsunuz. Bütün coinleri görüyorsunuz bak. Yani şuradan da arama yapabilirsiniz. Mesela BTC'ye basarak arkadaşlar yazarak Bitcoin grafiği <clears throat> üst tarafta çıkıyor. Alt tarafta Bitcoin alım satımları. Şu anda acayip derecede <clears throat> sistemde bir tıklanma var arkadaşlar. Şu anda 24 saatliğine sistem kullandı. Bütün arkadaşlara ücretsiz açtığımız için sistemde biraz donmalar oluyor. Arka tarafta da yazılımcı arkadaşlar çalışma yapıyor. Biliyorsunuz daha 2 gün oldu sistemimiz açılalı. Bak şu anda <clears throat> alt tarafa sinyalleri gelir yani. Biraz daha bekleyelim. Ha, şu anda geldi yani. Dediğim gibi. Görüyorsunuz Bitcoin'deki alımlar arkadaşlar. Bak Binance'dan, Bitfinex'ten, tamam KuCoin'den. Zaten Bitcoin'deki alımlar geldikten sonra Bitcoin hareketine bakın. 15 dakikalıkta. Bak Bitcoin'in hareketine bakın. Aslında sizin biansınızı bile buradan görebilirsiniz. Hani long mu short mu piyasayı gördüğünüz gibi %3 yükseliyor arkadaşlar. Yani muazzam bir olay. Ve geldik abi Binance. Binance vadeli işlemler zaten. Buraya geldi. Ne abi? OP token bak. Girdim buraya. Tamam mı? Görüyorsunuz abi OP token'deki bütün long short oranlarını buradan görebilirsiniz. Ve ciddi anlamda arkadaşlar yani fiyat konusunda da tamam özellikle hani buradaki destek çalışır mı, direnç çalışır mı konusunda buraya geldiğiniz zaman OP token'deki bakın longları görüyorsunuz değil mi? Özellikle seri sinyaller çok önemli bak. Şurada seri sinyal bak 22.10'da 22.11'de gördüğünüz gibi buradan seri longlar geliyor arkadaşlar. Short geliyor ama ondan sonra longlar gelmeye devam ediyor bariz bir şekilde. 14 milyonlukta long geliyor bak seri sinyal. Ve open girişine bakın OP token'in. Zaten şu an hani piyasayı genel olarak baktığınız zaman bak %11 yükselmiş abi. Muazzam bir şey. Yani gördüğünüz gibi burası balina programımız bizim. Yani şu anında şu Binance'da tüm değişimler diyor arkadaşlar. Burası spot, şu Binance'da vadeli işlemler kısmı. Yani gördüğünüz gibi coinler ana sayfaya akıyor abi. Gördüğünüz gibi bak çat çat hepsi düşüyor. Buraya girdin abi, buradaki long short ağırlığını bariz gözle gözlemleyebilirsin. Mesela APT'ye geldin. Açtın abi, hemen burada takır takır sinyalleri düşecek.
Dediğim gibi hani biraz sistemi şimdi 24 saati kullanma açtığımız için arkadaşlar sistemde acayip derecede bir yoğunluk oldu. Şu anda anlık 4000-5000 tane tıklanma var. Siteye kayıtlar da geliyor. Hani insanlar merak ediyor. O yüzden biraz şu anda sistemimiz yavaş. Arka tarafta yazılımcı arkadaşlar da çalışıyor. Bak şu anda görüyoruz değil mi? APT'ye geldi bak 2 milyonluk, 1 milyonluk şu anda hani burada long gelmiş. Zaten spot alımlar da vardı. Buradaki longlar da vardı. APT'yi gördünüz. Yani bu piyasada abi bu sistem bulunmaz nimet. En sevdiğim özelliğe geliyoruz bak. RSI ısı haritası. Abi buraya geliyoruz. Tıkladık değil mi? Bakın abi olay muazzamlığına. Biraz açılsın bekleyelim. RSI ısı haritası abi 5 dakikalık, 15 dakikalık, 30 dakikalık, 1 saatlik ve 4 saatlik zaman dilimleri arasında bütün coinleri görebilirsiniz. Ve şu anda 15 dakikalık. 5 dakikalığa çektim. Şu anda 5 dakikalık. Geldik abi 1 inç bak görüyorsunuz. Tokenler canlı canlı yani direkt otomatik olarak hareket ediyor arkadaşlar burada bak. Şu anda dediğim gibi sistemde biraz yoğunluk var arkadaşlar acayip derecede. Şuradan 5 dakika, 15 dakika, 30 dakika, 1 saat, 4 saate kadar zaman dilimine kadar inebilirsiniz. Gördüğünüz gibi abi şu sistemi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar RSI sistemini? Akın akın bak coinler tamam mı? Karınca gibi hareket ediyor ya. Yani bu globalde yok abi bu sistem. Geldim abi mesela buradan coin'i yakalıyorsun. Mesela BTC bak RSI şişmiş durumda. Kaçtı abi? 89'a çıkmış 15 dakikalıkta. Buradan gelirsin abi TRB dipte, Audi dipte. Şu tarafta yani RSI dipte olan tokenler. Tamam mı? RSI dipte olan tokenler. Buradan geldin abi sinyaline de girdin arkadaşlar. Sinyal de destekliyor. Longlar geliyor. Bak bir inci şu anda abi RSI kaçta? 30 dakikalık. Şu anda zaten 5 dakikalığa indi. Görüyorsunuz 5 min diyor. Bak 5 dakikalığa indi. Şu sıra sistem biraz ağır olduğu için şu anda değişti. Bakın 15 dakikalık bu. Görüyorsunuz abi şu olay var ya benim çok hoşuma gidiyor. Şu anda 30 dakikalık yarım saatlik dilim. Ondan sonra şu anda 1 saatlik görüyorsunuz. Şimdi geçer birazdan. Dediğim gibi sistem biraz yavaşladı. Şu anda 5 dakikalık. Görüyorsunuz değil mi abi? Buradan bile görebiliyorsunuz ya. Şu sistem güzelliğine bakın. Bir inci mesela geldin abi. Şu anda dipte token. Giriyorsun abi grafiğine. Zaten RSI dip yapmış. Eğer bu token destekteyse zaten 5 dakikalık 15 dakikalık desteğe geldiyse dip yaptıysa zaten abi oradan yani long işlemini alıyorsun. Eğer tepede RSI şişmiş zaten şu dünyada şaşmayan olay RSI'dir arkadaşlar. Zaten şu anda daha detaylısı Reis Akademi'nin içindedir. Zaten Reis Akademi'de ücretsizdir. Bu program da ücretsizdir arkadaşlar. Sadece Reis Akademi özeldir. Girişler de ücretsizdir Reis Akademi'ye. Sadece bir iki başvuru şartlarımız var arkadaşlar. Onu da zaten Reis moderatöre bırakıyorum Telegram'dan. Oradan bakabilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak karınca gibi bak. 5 dakikalık. Burada bütün tokenleri görüyorsunuz. RSI abi tepeden bak 87 RSR gir abi 87'de. Grafikte aç. Mesela RSR.
Girelim. Bak RSR gelmiş bak dirence geliyor burada. Şu alanda direnci var değil mi? Buraya geldiği anda abi short'ta %1 %2 zaten kesinlikle düşüyor. Bak özellikle bakın. Görüyorsunuz değil mi? RSI kaç abi bunun? 31. 31'den sonraki desteğine gelmiş bak. Buradan gidene bakın. %8 gitmiş. Bak şurası bak. Burada bile RSI görebilirsiniz. Bak şu anda kaç abi? 23. Bak şu anda RSI kaç? Şişmiş. Burada 82 ve 82'deki düşüşe bakın arkadaşlar. Yani bu RSI sistemi abi şaşmıyor. Şuradaki long shortlarda görebilirsiniz bak şu anda ağırlıklı olarak. Zaten dirence gelmiş. Short ağırlıkları da var. Mesela girelim 5 dakikaya. Bak şu 5 dakikalıkta bile tamam mı arkadaşlar? Ya zaten kırmızıyı yakmış ya. Şu anda halen düşüyor görüyorsunuz bak. Buradan bile 0.48 düşüş var. Zaten tam dirence geldiği anda tamam mı? Şu alanda direnç gördüğünüz gibi arkadaşlar. En güvenli yer burası. Gördüğünüz gibi işlem arayayım yok, setup atayım, şunu atayım, bunu atayım. Hiçbir şeye gerek yok. Yani şu Reis Akademi'yi 8-9 ay emek verirler arkadaşlar. Hani globalde olmayan bir program benim gözümde. Yok yani şu özellikle şu RSI programı o ayrı bir muhabbet. Bak uzun kısanın toplam olanları da var bak. Şundan bahsedeyim arkadaşlar. Ve anlık olarak RSI kısmımızda, balina botumuzda yani saniyesinde geliyor işlemler. Bak saniyesinde. Zaten şu anda Reis Akademi için arkadaşlar Telegram botunu falan da entegre edeceğiz. Daha güzel algoritmalar da geliyor arkadaşlar. Ve şu anda Bitcoin değil mi? Görüyorsun bütün borsadaki long short oranları 5 dakikalık. Bakın 15 dakikalık. Şu anda geçer. Dediğim gibi şu anda Bitcoin tahtasını da görebilirsiniz buradan arkadaşlar. Şu anda bir sistemde yoğunluk var. Şu anda bir tweet attım arkadaşlar. Anlık 4000 kişi tıklamış. Bayağı bir kayıt olmak isteyenler de var. O yüzden şu anda sistemimiz bir tık yavaş. Mesela OP token'e gelelim değil mi? Arattık buradan. Şurada arama kısmı var. Biraz daha bekleyelim. Şu anda OP kısmı girdiğimiz anda arkadaşlar buradaki komple OP kısmının long shortları geliyor. Burada tahtası geliyor. Bir de şöyle bir durum var. Şu anda hani siteye de bir saldırı var arkadaşlar. Tamam mı? Onu da şey yapayım. Şu anda siteye acayip derece saldırı var. Dışarıdan da. O da biraz sistemimizi yavaşlatıyor. Bak şu anda gördüğünüz gibi attı bizi. Tekrar girelim. Şu anda abi acayip derecede bir yoğunluk var ya. Şu anda paylaştım ya arkadaşlar. Bak şu anda şimdi kullan diyoruz abi. Girelim tekrardan. Anlık yani yarım saat falan oldu. Maşallah 4000 tıklamaya ulaştı. Ve bir de sisteme biraz bazı yerlerden bir şeyler oluyor. Saldırılar oluyor.
Şu anda yığılmalar çok yani. Anlık bir arkadaşlar bir 500 kişi falan şu anda baktığımda kaydolmuş durumda. Yani yarım saatte sırf denemek için, şey yapmak için. Bak şöyle OP token'i yazdığımız anda arkadaşlar. Bak şu anda geldi zaten bak. OP long short. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bütün borsalardaki long shortlar. 5 dakikalık. Bakın 15 dakikalık. Ondan sonra tamam 30 dakikalık. Bütün saat dilimindeki long short değerlerini görebilirsiniz burada bütün tokene. Şuraya sadece yapmaya bak, OP token geldi şimdi. Dediğim gibi şu anda acayip derecede bir yığılma olduğu için arkadaşlar 24 saat kullanım ücretsiz olduğu için sistemimiz biraz yığılmadan dolayı biraz yavaşladı. Mesela ARB yazalım buraya. Şu anda zaten aktif olarak Reis Akademi'nin içinde de 500 kişiye hizmet veriyor bu sistemimiz. Ve zaten 2 gün oldu açılan. Buraya ARB yazdım değil mi arkadaşlar? Geldi. Şurada ARB yazar zaten. Bütün long short oranlarını buradan görebilirsiniz. Daha yeni sistem yoğundan dolayı beni bile attı. Bak şu anda geldi abi. 5 dakikalıktaki ARB'deki bütün borsalardaki long short oranlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Şu tahta kısmına geliyor ama dediğim gibi biraz sistemimiz yüklenmeden dolayı ağır kaldı. Dediğim gibi arkadaşlar yani 10 numara muazzam bir sistemimiz var. Yani bir de işin garibi ücretsiz yani. Hiç ücretsiz. Sadece Reis Akademi'ye öde. Ücret falan talep etmiyoruz. Şunları görebiliyor musunuz abi? Şu RSI sisteminden bile gir bul tokenini. Gir abi buraya. Tamam, spot alım satımına bak. Binance'a gir. Binance vadeli işlemdeki long short oranına bak. Zaten coin destekteyse RSI da dipte. Zaten oradan spottan alımlar da geliyorsa bu tokenin. Tamam mı? Hani longlar da geliyorsa zaten destekte. Her türlü avantajın cepte senin. E ne oluyor arkadaşlar? Tak işleme girip çıkıyorsun. Olay bu yani. Hadi herkese hayırlı günler arkadaşlar. Daha detaylı kullanım ise Reis Akademi içinde var arkadaşlar. Zaten bu sistem kullanan insan abi yani 10 bilgisayar başından kalkmaz ya. Muazzamlığını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çok uğraştırdı bizi ama yazılımcı arkadaşlara çok şükür değdi. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar çatır çatır RSI sistemimizde hepsi çalışıyor. Hadi herkese hayırlı günler arkadaşlar. Reis Akademi'ye katılmak için ise Telegram ana grubum, Telegram zaten Twitter'da var. Oradan moderatöre DM atabilirsiniz arkadaşlar.